Kontür kesim işlemleri için geliştirdiğimiz ve EZCAM iki bin yirmi dört ile kullanıma sunduğumuz slot, yiv gibi operasyonlarda kolaylık sağlayan slot dip radyüs, üst radyüs takım yolu tipini bu videomuzda inceleyeceğiz. Bu parçada yedi buçuk yarıçaplı bir slotumuz mevcut. Şimdi bunu kontür kesimin yeni özelliğiyle işleyelim. Otomasyon sekmesinden kontür kesime tıklıyorum. İşlem penceresinde gelişmiş takım özelliklerini açalım. Takım tipini küresel seçip çapını giriyorum. Operasyon ayarları kısmında takım yolu tipi olarak slot, dip radyüs, üst radyüsü seçiyorum. Akıllı seçim ile işleyeceğim yüzeyi seçip Enter'a basıyorum. Takım yolunu oluşturuyorum. Daha uzaktan giriş çıkış istersek, örneğin giriş çıkış yirmi beş milim olsun. İşlem penceremizi açalım. Çakışmaya yirmi beş yazıyorum. Takım yolunda giriş çıkışın değiştiğini görüyoruz. Diğer slotun da radyüslerini aynı takımla işlememiz mümkün. Kontür kesime tıklıyorum. Takım bilgilerini aynı bırakıp takım yolu tipi olarak slot dip radyüs, üst radyüsü seçiyorum. Çakışmayı yine yirmi beş girdim. Akıllı seçimle yüzeyi seçiyorum. Takım yoluna bakalım. Tabi diğer taraf için de aynı işlemi yapmam gerekiyor. İşleme sağ tıklayıp çoğaltı seçiyorum. Burada hiçbir değişiklik yapmıyorum. Önceki işlemi çoğalttığımız için yüzey bilgisi de kopyalanmış oldu. Yüzeyi değiştirmem gerekiyor. Yüzeye seçe tıklıyorum. Parçanın dışında bir alana tıklayıp önceki seçimi iptal ediyorum. Yeni yüzeyi seçiyorum. Takım yoluna bakalım. Torus takım tipi ile bir kere de işlemi gerçekleştirmemiz de mümkün. Yeni kontür kesim oluşturalım. Gelişmiş takımdan Torus'u seçiyorum. Takım numarasını değiştiriyorum. Çapı yirmi giriyorum. Köşe radyüsü yedi buçuk. Takım yolu tipini seçiyorum. Akıllı seçim ile işleyeceğimiz yüzeyi seçelim. Takım yolunu oluşturup simülasyonda görelim. Karışmaması için bu işlemleri pasif yapıyorum. Kontür kesimin bu yeni özelliği sayesinde slot operasyonlarınızı, radyüs işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz.